Merhabalar sevgili Burç Küresi takipçileri. Haftalık tarot yorumlarımıza devam ediyoruz. Sıradaki burcumuz Başak Burcu. Bakalım Başak Burcu'na kartlarımız neler söyleyecek. Kartlarımız hazır. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet, bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Evet sevgili Başaklar, bu haftanızda böyle bir haberler var. Yani beklediğiniz veya hiç ummadığınız şekilde haberler gelebilir size. Özellikle davalı işlemlerinizle ilgili bir haberiniz olabilir veya devam eden süreçte bir işleminiz vardır. Resmi anlamda bir işleminiz vardır. Onunla ilgili bir haberiniz gelebilir size. Aynı şekilde aşk hayatınızla ilgili bir beklediğiniz bir şey var açıkçası. Burada sizin düşündüğünüz, kafanızda olan bir şey var. Yani bu evli veya partner olan başaklarla ilgili bir beklentidesiniz. Bir düşündüğünüz bir şeyler var açıkçası. Ama haberleriniz de geliyor. Yani beklediğiniz, düşündüğünüz, kafanızdaki şey de geliyor. Bununla ilgili haber de geliyor size zaten. Eğer ki bir birlikteliği olmayan başaklarla ilgili bu hafta bir tanışma olabilir. Yani birisiyle bir görüşmeniz olabilir. Bir hatta hani bir görüşme ve bir haber göndermişsinizdir. Onunla ilgili bir haber gelecektir. Yani bunun hazırlığını yapmışsınız açıkçası. Bununla ilgili belki bir görüşme, bir konuşma, aranızda bir diyalog oluşmuş. Onunla ilgili size bir dönüş gelebilir. Böyle bir haberiniz var gibi. Aynı şekilde dediğim gibi bu işinizle ilgili de olabilir. Bir bağlantılı iş kurma bağlantınızla ilgili bir ortak bir yaptığınız işle ilgili olabilir. Onunla bir haberiniz gelebilir. Bir davalı veya bir süredir devam eden bir işleminizle ilgili bir sonuçlanma söz konusu. Bu hafta içinde dediğim gibi böyle bir haber gelebilir. Siz biraz çok yorulmuşsunuz. Yani Bu biraz psikolojik özellikle sizi çok yormuş. Yani birazcık kırılmışsınız. Sanki böyle bazı şeyleri yaşamaktan veya farklı düşündüğünüz, yani kendiniz gibi düşündüğünüz insanlardan gördüğünüz bazı yanlışlardan dolayı biraz bir hayal kırıklığı, bir üzüntü yaşamışsınız gibi görünüyor. Yani siz herkesi kendiniz gibi düşünüyorsunuz ama herkes sizin gibi değil. Herkes sizin gibi itinalı, ayrıntılı düşünmüyor, hassas düşünmüyor. Biraz daha siz bu konularda daha hassassınız, daha bazı şeyleri düzenli gitmek istiyorsunuz. Birazcık böyle hassas bir yapınız var. O yüzden bazı şeylerden, bazı davranışlardan, bazı hareketlerden çabuk kırılabiliyorsunuz. Bu sizin de psikolojik olarak sizi çok etkileyebilen bir durum. Çok çok çabuk etkileniyorsunuz. Ama bu kadar da böyle hani şey yapmayın kendinize. Sarsmayın diyeyim. Evet, kule kartımız gelmiş. Kule kartınız aslında sizin artık hani dedim ya, bu düşüncelerinizden, bu hassaslığınızdan, çabuk herkesi kendiniz gibi düşündüğünüzden dolayı bir hayatınıza artık bir şey veriyorsunuz bence. Bir hani bazı şeylerin gerçekten görüp yıkılıp tekrar başlaması gibi. Yani sizin kafanızda oluşmuş olan bazı düşündüğünüz şeylerle ilgili evet aslında ben burada yanlış düşünüyorum, aslında yapmam gereken şu diyerek bir kendinize yeni bir şey açıyorsunuz, yeni bir sayfa açıyorsunuz diyeyim. Yani bu sizin davranışlarınızla ilgili olabilir, kafanıza taktığınız problemlerle ilgili olabilir. Yani bunlar için artık evet ben bununla ilgili bundan sonra şu şekilde bir yol izleyeceğim deyip o kısma yönelme gibi bir durum söz konusu. Yani bununla ilgili bir kararlar alacaksınız. Hayatınızla ilgili bu sizin belki ilişki durumunuzda da böyle olabilir. Yani belki çok alttan alıyorsunuzdur. Belki çok hani idare ediyorsunuzdur. Ama aslında artık diyeceksiniz ki ya tamam, ben artık hani bu şekilde olmak istemiyorum. Bir şeyleri değiştirmem lazım. Belki davranışımda şunu yapmam gerekiyor ki bunu böyle olması gerekiyor veya bunu almam lazım diyerek bir yeni bir değişiklik, yani yeni bir bitiş noktasıyla yeni bir başlangıç noktası gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu hafta içinizde bununla ilgili bir muhakeme yaşayabilirsiniz. Ama bakın tılsım dörtlüsü ve kupa kraliçesi gelmiş. Yani sizin bu durumla ilgili Bu ilişki durumu olsun, arkadaşlık durumu olsun, iş yerinizdeki durumla ilgili olsun, bir sahiplenmeniz var. Yani siz artık hani bir bütün halinde yaşıyorsunuz hepsini. İşi işte orayı düşünüyorsunuz. Evde eşinizle ilgili veya işte partnerinizle ilgili olan şeyde hep siz düşünüyorsunuz. Sürekli böyle düşünce halindesiniz. Bir sahiplenme durumu söz konusu. Ama artık birazcık bunu bırakın. Biraz kendinizle ilgili durumları daha öne çıkarırsanız, biraz daha çok kendinizi düşünürseniz, bakın Kupa Kraliçesi gelmiş. Kendinize dönün diyor. Yani kendinizle ilgilenin. Kendi kendinizin doktoru olun. Kendi kendinizin psikolojisini düzeltin. Ruhsal durumunuzu düzeltin. Bu sıkıntılı durumdan kendinizi atın ve artık huzurlu şeyler düşünün. Kafanızı bu kadar yoğunlaştırmayın. Bu kadar kuruntu yapmayın. Bununla ilgili birazcık daha rahatlatırsanız siz daha rahat, yani daha mutlu olacaksınız. Hani bu sizin için dediğim gibi bir başlangıç ama bu başlangıçla birlikte kendinizi bulacaksınız. O yüzden birazcık böyle rahat olmak, kafanızı sürekli meşgul etmemek, bu sizin elinizde. O yüzden birazcık daha gayret gösterin, çaba gösterin. Bunu da siz kazançlı çıkacaksınız. Evet. Başak Burcu'nun haftalık kartlarını da bu şekilde yorumlamaya çalıştım. Elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. İyi bir hafta geçirmenizi diliyorum. Rahat, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.